Sende başka dürbün var mı? altıyı ver
Nerede drop? dört var.
İleride gör.
Aa, adam var lan. Adam geçti şuradan.
Enemies ahead!
Oralara bir yere kaçtı gitti.
O benim arkamda.
Burada da adam var.
Aa, gördüm. Gördüm gördüm. Gördüm. Ulan.
Mark.
Binada mı adam var?
Hmm. Aha çıktı. Aynen.
Aray.
Gördüm ben de.
Oradaydık. Tekrar kaçtım bilmiyorum.
Bence oradan arkadan dolanmasın ha. Sağda sağda. Şey yönünde.
Ha gördüm.
iki yüz kırkta.
Oo.
Eskiden ne Counter oynardık be.
Ve Deathmatch Pool Day falan.
Şimdi de
Aynen Pool var.
şimdi de C S G O oynuyorlar online.
Ice World.
Eee Ice World. Bir de onun iki K'sı vardı. Bir de Ice World iki K.
İnternet kafeyi zengin ederdik.
Ee, adam sağlam. Götürüyordu parayı. Okul çıkışında gitti.
on tane masa öğle arası. Öğle arası bir saatten. O zaman bilgisayarın yeni geldiği çağlardı ya. Millet hep internet kafe. Şimdi internet kafede.
Ee,
Şimdi kaç lira ki internet?
Şimdi PlayStation. PlayStation salonları şimdi. Dörtler, üçler, beşler.
bayağı var ya.
PlayStation bilgisayara PlayStation daha uygun ya bilgisayara göre.
İyi para ha, saat, saatine yedi yedi buçuk lira falan alıyorlar ha.
E, öyledir çünkü makine oldu on on beş bin lira. Şimdi PlayStation alsan üç buçuk filandır Pro'su. Ve ona bir de bir televizyon alacaksın. Yine on kağıt olursun.
Doğru.
Koltuğuydu filan.
M dört yüzünüz var mı? Burada var.
Yani saatini on, on lira on lira alsa adam o, o bin saatte şey yapacak.
Bana uz-
Bir tane M dört yüz var burada.
uzatılmış bulursanız bana verin ya uzatılmış.
Lan hep aynı yerlere gidip duruyorum ben ha. Hiç dikkat etmiyorum.
Hadi al.
Bak burada var.
Kimse burada olmaz, hadi gidelim ya. Çok uzaktayız.
Kar doksan sekiz var.
O şey modları çok tutmadı herhalde.
altı x var bende, gel.
Let's go!
Kış, kış modu, zombi modu çok tutmadı herhalde.
Ethem gel, atıyorum buraya.
I got supplies.
Bende
altı x attım buraya.
bende M yirmi dört var lan. Karı alabilirsin ha.
Kaldırdılar mı o kış modunu falan bunlar?
Kaldırdılar.
Tutmadı çünkü zor ya. Adam oyun mu oynayacak, ateş mi yakacak?
Ya ekiple falan oynar. O burada M yirmi dört var.
I got supplies.
Siz alın ya, ben almayacağım.
Lan kar verdik, M yirmi dört verdik.
Ben de almayacağım.
Beğenemediniz ha.
Drop drop düşüyor, hadi gelin.
Nereye düşüyor?
Marked a location.
Ben o taraf.
Ulan hadi M yirmi dördü çok övdün, alacağım.
İyidir ya M yirmi dört. Sen, sende başka dürbün var mı?
Marked a location.
altıyı verdim.
Nerede drop? dört var.
İleride gördüm.
Aa adam var lan.
Nerede?
Adam geçti şuradan.
Enemies ahead.
Oralara bir yere kaçtı gitti.
O benim arkamda.
Burada da adam var.
Aa gördüm. Gördüm gördüm. Gördüm. Ulan.
Marked a look.
Tam adamın kafasına <laughs> denk getirdiydim lan.
Lezyon.
Lezyon düştü oraya.
Lezyon
Tam kafasına nişan al dedim. Sen düşürdün, adam yere düştü. Boşa gitti benim.
üç x var bende fazla.
Yanıma gelin, burada adam var.
Geliyor.
Geliyoruz. Dürbün lazım mı üç x?
Yeter, iki x var ya.
Fahri sana lazım mı?
Dürbün lazım, getir.
Getiriyorum.
Bak burada.
Kaç kişi adam?
Marked a location.
Adamlar kaç kişi? Bir kişi mi?
sekiz kişi.
Marked a location.
Sen mi işaretledin Fahri?
He, ben işaretledim.
Binada mı adamlar?
Hmm. Aha çıktı.
Birini indirdim.
Bir kişi daha olabilir. Tek kişiymiş.
Dürbün aldın mı?
Aldım. Mermi lazımsa bunda var.
Ayak izi var. Ayak izi var yakınımda. Lan adam dibimdeyim. Lan nerede? Allah kahretmesin seni.
Allah'tan botmuş, dua et.
Lan kapıyla <laughs> kapı aramızda kaldı.
Şey var mı kaydı değer?
Alanın ortasındayız.
Şey yok. Uçak nereden geçiyor?
Havadan geçiyor. yüz beş, yüz beş yönüne yüz beşe attı.
Allah Allah. Attı drop'u, yakınız ha.
Enemies ahead!
Oo, değiş. Bak çok çok iyi lan.
Nerede lan düşman?
F ikiyi değiştirmişler. Artık ben de işaretleyebiliyorum. Ha bak adam şuraya düşecek drop.
Enemies ahead!
Gıcık alıyordum ben. ikiye basıyordum. F ikiye basıyordum. Gelmiyordu. Düzeltmişler.
Drop'u çözecekler ha.
Var mı adam?
Şu anda yok.
Bekleyelim. Şu harabe gibi yerde gördüm. Araç geliyor oradan. Bekleyin, sıkmayın.
Aynen.
Tarayın.
Gördüm ben de.
Bir tane daha araç geliyor. Sakin. Çok iyi taradık. Ben şu harabede gördüm ama oranın üstüne çıkılıyor mu acaba? Sanki öyle bir gezeliyordu. Drop'a yapıştırın.
Loot'una bakayım. Ne var lan? Ne yok ki bunda?
Adamda Groza var lan, alın. Groza al, Groza.
Oğlum bu drop çözmüş ha.
Adam zaten yere güçlendirilmiş M yirmi dört var burada. Onu aldım. Bir Groza daha burada var. Ethem Groza'yı al.
E Groza'yı ben aldım. M yirmi dördü sen aldın mı?
Bir Groza daha var burada.
Tamam. M Onu Ethem aldı.
İki Groza var.
Tam birini aldım.
Tamam burada. Tamam. İkinizde de var mı Groza?
Alacağım.
Aha geldi, adam geldi. Adam geldi.
Durun lan.
Nerede?
Buraya.
Evin orada küçük kulübe.
Hangi yönde?
Şurada bak.
Marked a location.
Küçük kulübe bak. Oğlum öldür ya.
Hani göremedim ki ya.
Bak sağ, aha bak o sağ, arabanın arkasındaki kulübede bak. Aha çıktı soldan.
Geldi, gördüm.
Adamın canını azalttım.
Bomba sallayın lan.
Adamın canını çok azalttım. İndir onu, indir, azalttım canını. Geliyor. Çok iyisin. Şunu Allah'tan patlattık ha. Bu dibimizde bunu patlatırdı vallahi.
Çok açıktasınız ha.
Aynen. Oğlum, Groza'yı alamadım.
Groza'yı alacağım senden.
Bende Groza var. Bendekini al.
Nedir olayımız? Alan içindeyiz hala.
De çok açıkta oynuyoruz biz ya. Mesela şu arabaları aha açık.
İleride küçük kulübenin orada yüz elli beşte. Şu an bana
Oğlum nerede küçük kulübe lan?
çok pis deniyor bana. Hadi çık. Çık kafayı. Çık çık çık. Çık indireyim.
Nerede lan? Bir kişi kalmış.
Enemies ahead!
Onun oradaydık. Tekrar kaçtım bilmiyorum.
Bence oradan arkadan dolanmasın ha. Sağda sağda. Şey yönünde.
Ha gördüm.
iki yüz kırkta.
Oo! Gördüm gördüm. Vay çakal beni bayılttı ya.
Geçmiş olsun.